Hatıralardan geriye kalan, an be an unutulmayan, kimi acı, kimi buruk, kimi kekrek. Kasvet yüklü bir kış akşamında, soluk sokak lambaları aydınlığında, yıldızları derlemiş gibi semadan savruluyordu yola lapa lapa kar. Üşütüyordu sanki ara sıra esen rüzgar. Ben, dalları kar, gövdesi üryan, bir ağaca yaslı soğuğun sıcağın farkına varmadan, müphem duygularım darmaduman, terlediğini hissediyordum avuçlarımın. Kardan mı, kanardan mı, acıdan mı? Yanaklarımdaki ıslaklığı umursamadan, sen annesini yitirmiş yavru ceylan misali, öylesine ürkek, öylesine tedirgin. Kuru yaprak misali titriyordu ellerin. Ne bu hal kar tanem, ne bu ürkeklik, ne bu telaş. Yitecekmiş gibi tüm mutluluklar. Altı üstü bir ayrılık, sağ solu bir veda. Bu kadar mı acır can? Farkında bile değildim kaçakları oynayan bakışlarımın. Bazen saç tellerine takılır, bazen kirpiklerine asılır, bazen saplanırdı göz bebeklerine. Utancından düşerdi dizlerine arada, kapanırmış gibi ayaklarına. Ne olur gitme, ne olur gitme dercesine, bilir misin veda bakışlım. O akşamdan beri haram ettim sevmeyi, sevilmeyi. Yasakladım kendime aşkı. Tıkadım kulakları saza, söze, türküye. Bakışlarım dalgın gezer oldu kaldırımlarda. İnan, inan kör bakar oldu gözlerim cümle aleme. Meyletmedi ne sarışın, ne kumral, ne esmere. Elim elimden ayrıldı ayrılalı, tutmadı. Tutmadı başka el sevgili diye. Tutmadı.